Sevgili dostlar, merhabalar. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün de bir tepsi böyle güzel bir baklava hazırladık. Çerkezköy'den bir hanımefendi. O gece iki buçukta olsa bir torba kömürüyle kömür olan, kışın ayakta bot olan, sırtlarda mont olan, okullarda kalem olan gönüllü bir yardımsever Sn.Fatma Kaya. Biraz önce Fatma Kaya hanımefendi bizleri aradı. Bir tepsi cevizli baklava istiyorum dedi. Cevizli baklavasını biz hazırladık. Böyle güzelce de kutuluyoruz. Sosyal medyalarda tatlımızı izleyen böyle küçük çocuklar varmış. Onlar için bana ulaştı. Dedi ki Murat Çalık mı? Evet dedim. Sizden bir tepsi alacağım var, göz hakkı dedi. Hay hay dedim. İşte bugün akşam o çocuklara baklavayı ikram etmek üzere bir tepsi baklavamızı kendisine ulaştıracağız. Ben bu vesileyle tüm takipçilerimize, tüm dostlarımıza Fatma Kaya kardeşimizin nezdinde saygılarımı sunuyorum. Hayırlı Ramazanlar olsun.